Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün elime yeni aktif çalışan redeem code ulaştı. Bu kodu bugün sizlerle beraber paylaşacağım. Tek bir kodumuz var. üç farklı ödül veriyor arkadaşlar. Bir tane redeem code, üç farklı ödül var. Bugün bu kodu sizlerle beraber paylaşacağım. Oyunumuza yeni gelecek olan bir etkinlik var. Yine Growing Pack etkinliği var arkadaşlar. O etkinliği de birazcık bahsedeceğim. Yine yüz U C bedava alabileceğiz o gelen etkinlikle beraber. Sizlere göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar keşfetimiz hala açılmadı. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Lütfen like atmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bu tarz videoları, redeem kodları limiti dolmadan kazanmak için bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Like'larımız falan bayağı azaldı arkadaşlar. Bu videoya en az bin like bekliyorum. bin like gelmezse redeem code videosunun devamı gelmez. Haberiniz olsun. Onun için like atmayı ve bir tane de yorum bırakmayı unutmayın. Fazla uzatmak istemiyorum. Like atıp abone olduysanız hadi hemen videomuza geçelim. Evet, çarkların olduğu kısımda etkinlikler var biliyorsunuz. Şöyle çarkların olduğu kısımda Exclusive Treasure diye bir etkinlik var. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Şimdi buradaki olayımız size etkinliği tanıtmak değil, geçmeyin. Hemen şöyle izleyin. Etkinlik takvimi kısmına geldiğimiz zaman arkadaşlar burada bakın Growing Pack gözüküyor ve iki gün içinde erişilebilir diyor. Yani iki gün içinde veya üç gün içinde bu Growing Pack açılacak arkadaşlar. Buradan yine bir önceki videomuzu izleyenler bilir. Bedava U C alabiliyoruz. Hatta ben almıştım. Onu da izlemediyseniz kanalıma gidip izleyebilirsiniz. iki yüz U C verip arkadaşlar bir tane silah deseni alıyorsunuz Growing Pack etkinliğinden. Ondan sonra o da size geri hem silah desenini veriyor hem de üç yüz U C veriyor. Yani yüz U C bedava almış oluyorsunuz. Ayrıyetten silah deseni de almış oluyorsunuz. Bu etkinliği geldiğinde daha detaylı göstereceğim. Şimdilik sadece böyle bir bahsetmek, göstermek istedim. Haberiniz olsun istedim. Geldiğinde zaten daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle her zamanki gibi şöyle profilimize giriyoruz. Çünkü buradan I D'mizi kopyalayacağız. Siz de oyununuza girin. I D'nizi oyun içerisinden kopyalayın. Ben şu an kopyaladım I D'mi. Şimdi hemen redeem code sitemize girelim. Evet, Redemption Center yani redeem kodlara girdiğimiz sitemize geldik arkadaşlar. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eğer orada bulamazsanız Google'a P U B G Mobile Redeem yazarak bu siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar bunları her videoda söylüyorum ama cidden hala aynı yorumları alıyorum. Diyorsunuz ki bunlar süreli, bunları ne yapalım, bizim işimize yaramıyor gibisinden çok yorum geliyor. Arkadaşlar kodların süreli veya süresiz olması benim elimde olan bir şey değil. Bunları P U B G Mobile ekibi belirliyor kodların süreli olup olmamasını. Onun için bu benim elimde olan bir şey değil. Haberiniz olsun. Bunu da söylemek istedim sizlere. Şöyle hemen karakter I D diyor. Buraya I D'mizi şöyle yapıştıralım. Az önce oyunda kopyaladığımız I D'mizi. Kodları yine her zamanki gibi ilk ben paylaşıyorum arkadaşlar. Yine diğer kanallar bizden görüp çalacak, kanallarında kendi kodlarını bulmuşlar gibi paylaşacaklar. Onlara da buradan sesleniyorum. Şu aldığınız kodları videolarımı izliyorsunuz, alıyorsunuz. Videonuzda deyin ki şu kanaldan gördüm. Böyle çalıyorsunuz hırsız gibi, ayıp oluyor. Adamlar birebir laflarımı bile videolarında söylüyor. Dikkat ediyorum. Yani ben böyle bir çalma tarzı görmedim. Hemen şöyle kodumuzu yazmaya başladım arkadaşlar. B V I E Z B Z M P yedi. Arkadaşlar kodumuz görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bunların hepsini doğru yazdığınızdan emin olun. Kodu tekrar kontrol edin. Doğrulama kodunu hatta yenileyin olmazsa. Kodlar çünkü çalışıyor. Bazıları bakıyorum çalışmıyor yazıyor. Onlar sizin geç izlediğinizden kaynaklı. Geç izliyorsanız kodun limiti doluyor arkadaşlar. Ben de doğrulama kodunu yeniledim hatta. yetmiş yirmi bir doğrulama kodunu da yeniledim. Siz de yenileyin. Şöyle yenilemeden basmayın. Redeem dedim. Görmüş olduğunuz gibi Open P U B G dedi, işte burada ödülün bilgileri çıktı. Oyundaki ismim ve I D'm çıktı. Ok dedim, redeem it dedi. Hesabıma ödüller yüklendi. Hemen hesabımıza girelim. Evet, oyunumuza geldik arkadaşlar. Şöyle hemen mesaj kutumuza giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi üç farklı ödül var. Hepsi yirmi dokuz saniye önce. Yani daha yeni arkadaşlar. Tek kodda üç farklı ödül alacağız. Hemen şöyle baştan başlamak istiyorum. Başta görmüş olduğunuz gibi Alan Walker çerçevesi var arkadaşlar. Alan Walker'ın çerçevesini aldık. Gayet güzel bir ödül. Burada Alan Walker'ın tişörtü var. Hemen bunu da aldım. Son olarak burada Alan Walker'ın arkadaşlar şapkası var görmüş olduğunuz üzere. Bunu da aldım. üç farklı efsane ödüller aldık bugün. Hemen şöyle envanterime de girip ödülleri size göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada tişört aldık, şapka aldık Alan Walker'ın. Şapkayla tişörtümüz bu şekilde. Bir de çerçeve aldık arkadaşlar. Onu da sizlere hemen göstereyim. Çerçevemizi de Alan Walker çerçevesi. Görmüş olduğunuz gibi çerçevemiz de bu şekilde gayet şık ve güzel duruyor arkadaşlar. Çerçeve cidden güzel. Ben beğendim. Hoşuma gitti. Siz de bir an önce hesabınıza girip limitler dolmadan hesabınızı aktifleştirmeyi, ödülleri almayı unutmayın. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kısa bir video oldu, kusura bakmayın ama gayet yararlı bir video olduğunu düşünüyorum. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.